Tüm arkadaşlarıma, sizlerin kendi kanalı olan Turkish Car Update'e hoş geldiniz diyorum. Dostlar, videoya geçmeden önce sizlerden ricam kanala abone olmayı, beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. Bugün sizleri performansın, teknolojinin ve tutkunun zirvesine taşıyacak bir otomobille buluşturuyoruz. Yeni Audi R S üç, iki bin yirmi beş kompakt spor sedan dünyasında adeta bir devrim yaratan bu model, günlük sürüş konforunu yarış pisti performansıyla birleştiriyor. Audi, iki bin yirmi beş model R S üç ile onu daha güçlü, daha akıllı ve her zamankinden daha çekici hale getirdi. Keskin hatları, gelişmiş teknolojisi ve adrenalin dolu sürüş karakteriyle bu otomobil, otomobil tutkunlarının kalbini fethetmeye hazır. Güç ve performansın zirvesi. Audi R S üç iki bin yirmi beş, markanın efsanevi iki buçuk litrelik beş silindirli turbo motorunu taşımaya devam ediyor. Yaklaşık dört yüz bir beygir gücü ve beş yüz Newton tork üreten bu motor, Audi'nin yarış ruhunu yollara taşıyor. Yedi ileri çift kavramalı otomatik şanzıman sayesinde vites geçişleri yıldırım hızında gerçekleşiyor, sıfırdan yüz kilometre hıza sadece üç nokta altı saniyede ulaşıyor ve maksimum hız iki yüz elli kilometre ile sınırlandırılmış durumda. Ancak R S Dynamic paketiyle bu hız iki yüz doksan kilometreye kadar çıkabiliyor. Bu da R S üçü sınıfının en hızlı otomobillerinden biri yapıyor. Cesur ve agresif dış tasarım. Audi, iki bin yirmi beş R S üç ile tasarım anlamında kendini bir kez daha aşıyor. Geniş bal peteği ızgara, devasa hava girişleri ve dinamik Matrix L E D farlar araca güçlü bir karakter kazandırıyor. Kaslı çamurluklar, alçak duruş ve on dokuz inç jantlar sportifliği ön plana çıkarıyor. Arka bölümdeki oval egzoz çıkışları ve difüzör, R S ruhunu yansıtıyor. Karbon fiber detaylar ve siyah dış kaplama seçenekleri, performans ile zarafeti mükemmel bir şekilde birleştiriyor. Audi'nin ünlü sloganı, Vorsprung durch Technik yani teknolojiyle bir adım önde, bu modelde tam anlamıyla hayat buluyor. İç mekan lüks ve sporun mükemmel dengesi. Audi R S üç iki bin yirmi beşin iç tasarımı tam anlamıyla sürücü odaklı. Düz altlı R S direksiyon simidi, nappa deri ve alkantara koltuklar, alüminyum detaylar ve karbon fiber kaplamalar premium bir atmosfer sunuyor. Tam dijital R S kokpiti, G kuvveti, duru, zamanı ve motor verileri gibi performans bilgilerini sürücüye anlık olarak gösteriyor. on bir inç dokunmatik ekran, en güncel M M I bilgi eğlence sistemi ile birlikte geliyor ve Android Auto ile Apple CarPlay desteği sağlıyor. Ayrıca Bang and Olufsen ses sistemi, müzikseverler için adeta bir konser deneyimi sunuyor. Quattro ve R S Torque dağıtım sistemi, yeni R S üç iki bin yirmi beş, Audi'nin efsanevi Quattro dört çeker sisteminin geliştirilmiş versiyonuna sahip.
Yenilikçi R S Torque Splitter teknolojisi sayesinde güç, arka tekerlekler arasında dinamik olarak dağıtılıyor. Bu da virajlarda maksimum tutuş ve çeviklik sağlıyor. Ayarlanabilir süspansiyon sistemi, sürücünün tercihlerine göre Comfort, Auto ve Dynamic modları arasında geçiş yapmasına izin veriyor. Sonuç, pistte mükemmel denge, yolda ise olağanüstü konfor. R S Performans modu, saf sürüş keyfi. iki bin yirmi beş versiyonuyla birlikte gelen R S Performans modu, aracın tüm potansiyelini ortaya çıkarıyor. Direksiyon tepkisi daha net, gaz pedalı daha hassas ve motor sesi daha agresif hale geliyor. Egzoz sisteminden gelen derin ve patlamalı ses, sürüşe adeta bir yarış atmosferi katıyor. Vites değişimlerinde çıkan o meşhur pops and bangs sesleri, R S üçün ruhunu her an hissettiriyor. Güvenlik ve günlük kullanım dengesi, performans her şey demek değil. Audi bunu çok iyi biliyor. R S üç iki bin yirmi beş, adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı, trafik sıkışıklığı yardımcısı ve üç yüz altmış derece kamera sistemiyle donatılmış, böylece hem şehir içi hem de uzun yolda maksimum güvenlik sağlanıyor. Üstelik tüm bu performansa rağmen sürüş konforu oldukça yüksek. R S üç sadece pistte değil, günlük hayatta da mükemmel bir yol arkadaşı olmayı başarıyor. Verimlilik ve teknolojik yenilikler, Audi performansla birlikte verimliliği de ön planda tutuyor. Mild Hybrid teknolojisi sayesinde yakıt tüketimi optimize ediliyor. Rejeneratif fren sistemi, yavaşlamalarda enerjiyi geri kazanarak bataryayı şarj ediyor. Bu sayede çevreye daha duyarlı ama aynı zamanda heyecan verici bir sürüş elde ediliyor. Rakipler ve segmentteki yeri, Audi R S üç iki bin yirmi beş, Mercedes A M G A kırk beş S ve B M W M iki gibi rakipleriyle kıyasıya rekabet ediyor. Ancak beş silindirli eşsiz motor yapısı, quattro çekiş sistemi ve dengeli sürüş karakteriyle bu segmentte kendine özel bir konum yaratıyor. R S üç sadece hızla değil, karakteriyle de fark yaratıyor.